Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün size dededen kalma bir tane tek kırma tüfeği göstereceğim arkadaşlar. Bunun restorasyonunu ben kendim yaptım. Dipçiği şuradan kırıktı arkadaşlar. Bunu yaptırdık. Montajını yaptım. Montaj videosunu çektim aslında da çok şey olmadı. Evet, bu silahı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Düzce Grup tarafından yapılmış bir tek tüfek. Şurada şeyi var. Markası. Bir abimiz bunu bana verdi. Amcamız. Bunu ben güzelce yağladım. Bu tüfeği size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Tüfek enjektörsüz. Şöyle kırılışı şu şekilde arkadaşlar. Bunlar standart sonradan yapılmış yani yeni bir tüfek sayılır. Sadece kromu biraz yağmurda kaldığı için şey olmuş, bozulmuş. Yalnız içini falan temizledik biz. Güzel şu anda. Pas var hala. Ben bunu nasıl temizleyeceğinizi de göstereyim. Komple söktüm arkadaşlar. Şeyine kadar. Şöyle düş falan çok güzel. İğnesi çalışıyor. Tüfek çalışan bir tüfek zaten. Şöyle yağlamıştım ben arkadaşlar. Yarın bir iki gün sonra teslim edeceğim sahibine. Evet. Tüfeğin kırılışı şuradan oluyor arkadaşlar. Şuradan aşağıdan kırılışı. Kırılışı bile olmuyordu ben aldığımda. Şurada ana vidası var. Ana vidayı söktüm. Dipçiğini tamir ettirdim. Şöyle çok güzel horozu düşüyor. İğnesi var. İğnesi sağlam. Benim arkadaşlar size anlatacağım şey eski tüfeklerde neye dikkat etmek lazım? Eski tüfeklerle olabildiğince arkadaşlar yüksek gramajlı fişekler atmaktan geri durun. Çünkü neden? İçerisinde herhangi bir çapak olabilir, bir şey olabilir. Bu namlunun açılmasına sebep olabilir. Bir tane abimiz böyle yaralandı benim bildiğim. Sonra dikkat etmemiz gereken bir şey de arkadaşlar. Tüfek kırıldığı, daha doğrusu fişek konulduğu zaman şöyle tüfeğin açılmaması lazım. Şu şekilde açılmaması lazım. Kilidin kilitlemesi lazım arkadaşlar. Bunda kilit mekanizması var. Şurada iki tane. Bunlar kilitlediği zaman şu alttaki mandal geriye doğru gelecek. Bakın bunda da çok hafif gelmeme durumu var. Buna çok dikkat etmek lazım. Eğer ki kilitlemezse kilit, tüfek atış yaparken açılabilir. Boş kovan bile size zarar verebilir de. Asıl sorun o değil. Ben arkadaşlar Profesyonel olarak atışçıyım. İşim o, mesleğim o. Ama avcı değilim arkadaşlar. Şöyle tüfeğimizin temizliğini de yaptık ama zamanla tekrar tekrar şey oluyor arkadaşlar. Pas yavaş yavaş tekrar tekrar devam ediyor. Oluşum da devam ediyor. Sökülme de devam ediyor. Ben klasik şöyle 101'den şey almıştım. WD-40 almıştım. Bunlar çok hafif, şöyle bir size göstermek için sıkacağım. Yani çok muazzam bir küf çıkıyor. Temizliğinde çok basit temizliği zaten bunlarda. Namluya harbi çekilecek. Kalenin olduğu yer temizlenecek arkadaşlar. Kale dediğimiz şey, tüfekte kale dediğimiz aslında bu ikisi birdir. Şöyle kale dediğimiz yer şurasıdır arkadaşlar. Kale açık mı? Kale açık mı değil mi? Bu çok önemli arkadaşlar. Kale eğer açık olursa fişek tam ya namluyu oturtamazsınız ya da namluyu oturttuğunuz halde kale açık kalıyorsa zaten tüfek eskimiştir arkadaşlar. Yeniden yanaştırma yapılması gerekir. Şurada da pas var hala. Bunu da silelim. Evet, tüfek eski bir tüfek olmasına rağmen biz yeniledik. Sahibi güle güle kullansın inşallah. Benim size asıl göstereceğim olay diğer tüfekte. Şöyle güzelce silelim. Parlatalım. Teslim edelim. Evet. Şimdi bu tüfekte aslında bir şey yok. Bu daha ziyade yeni bir tüfek. Daha eski tüfeklerden bir tanesi. Bunda arkadaşlar kırılış şu şekilde komple bizim kapak dediğimiz arpacık muhafazası geriye gider. Bu tüfeği de ben güzelce bakımını yaptım arkadaşlar. Bu tüfek Fransız namlusu yazıyor. Dumansız. Dumansız garanti yazmışlar da o <laughs> öyle değil. <clears throat> Essen Grup yani Alman malı arkadaşlar. İthal bir tek tüfek. Horozu bunun da iyi. Yalnız bu tüfeğin kalesi açık arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman bu tüfek şöyle açık. Bakın şöyle namlusu ileride. Şu arada açıklık var arkadaşlar. Bunun kalesi açık. Şurayla şuranın mesafesinde şöyle göstersek şurada oyukluk oluşmuş. O yüzden bu tüfek kullanılacak durumda değil arkadaşlar. Yine de ben bunu güzelce söktüm, bakımını yaptım.
Ama tabi mekanizma çalışıyor. Mekanizma dediğim horoz. Horoz, daha doğrusu horozla iğne çalışıyor ama yani bunu zamanında bakımsız bırakmışlar arkadaşlar. Güzel de bir silahmış. Biraz doldurma fişekler atılmış bununla. O yüzden biraz tüfek yıpranmış. Tabii çok eski bir tüfek. Rahmetli Eyüp dedenin tüfeğiymiş bu. Bunu da güzelce ben bakımını yaptım. Bunda ana vidası burada arkadaşlar. Ana vidası pimli. Biraz uğraştım çıkartırken. Şurada pimi var. Ana vidayı çıkarmak için önce pimi şuradan açılı bir şekilde tutarken pimi çıkartıyorsunuz. Pim çıktıktan sonra ana vida çıkıyor. Şu an kırılışı çok güzel. Bakın güzelce kırılıyor. Bu tüfek bir Alman av tüfeği arkadaşlar. Tek kırma. Bunların ikisi de 16 kalibre. Şu anda 16 kalibre üretilmiyor çok fazla. Şu an genelde 12 kalibre tüfekler üretiliyor. Şurada bir tane cıvatası kırılmış. Yani çok da şey bir tüfek değil ama süs olarak takılabilir şöyle. Şu vidalar değiştirilebilir. Ama ben değiştirmedim. Şu arkadaşlar şurası dipçiye monte edildiği vida orijinal bir vida değil. Sonradan takılmış. Enteresan bir tüfek arkadaşlar. Şöyle nişan alıyorsunuz. Namlunun ucundaki arpacık bile görünmez halde. Arpacık değiştirilebilir muhtemelen ama tüfek biraz yıpranmış. Dediğim gibi tüfek ithal, Alman bir av tüfeği. Şuradan arkadaşlar el kundan sökmek için bunu askı kayışını söküyorsunuz arkadaşlar. Sonra hatta göstereyim. Şöyle basit bir askı kayış sistemi var. Askı kayışını söküyorsunuz. Ondan sonra el kundağı geliyor zaten. Hemen şuraya da biraz zaman oldu bunu yapalı. Çünkü şu diğer tüfeği arkadaşlar yaptırmak için bekliyorduk. Şu anda tüfeklerde bir sıkıntı kalmadı çok şükür. Şurada Ana vidanın olduğu yere pas sökücüyle müdahale ettik. Bunlar arkadaşlar güzelce sonradan tekrar yağlamak lazım. Tüfekleri kesinlikle yağsız bırakmayın arkadaşlar. Yağ namluda çok fazla yağ istemez. Namluya güzelce harbi çekilecek. Ama mekanik olduğu yerlere, hareketli yerlere sürekli yağla temizlik yapılması lazım. Tüfeği koydum öyle dursun olmaz. Bu iki tüfek bu şekilde arkadaşlar. Sorusu olan olursa bu mesaj olarak atsın. Yorum olarak yazsınlar arkadaşlar. Yardımcı olurum. Ben bir harbi yaptım arkadaşlar. Matkaba takıyorum. Namlunun içini temizliyorum. Şunu verir misin? Harbiyi verir misin? Diğeri. Oh. Ver. Evet, küçük yardımcılarım var arkadaşlar. Şöyle bir demir şeyden, borudan yaptım arkadaşlar. Harbi. Harbi bu şekilde. Bunu matkaba takıyorum. Güzelce namlu içini ince zımparayla, 600'lük zımparayla temizliyorum. Herhalde 600'lüktür bu. Evet. 600'lük zımpara arkadaşlar. İnce bir zımparayla, sert değil. Yani yumuşak bir şekilde zımparalayabilirsiniz. Tabi deforma olmuş tüfeklerde bunu yapıyoruz. Yoksa her tüfeğe zımpara çekilmez. Çünkü bunlarda tüfeklerde krom olur arkadaşlar. İç kromu bozar zımpara. O yüzden sadece skoç da olabilir. Yapılabilir. Şimdi biz el kundağını da takalım. Bu tüfeklerimizi yerine gönderelim. Evet, videomuza burada son veriyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Daha sonra tabanca ve diğer tüfek videoları da gelecek inşallah. Ben amatör olarak bunları videolarını çekmeyi çok istiyorum, seviyorum. Bu tüfekler ata yadigarları atılmasın. Şu anda herkes dünyanın her yerinde eski tüfeklere çok büyük rağbet ederken biz böyle bunları atmayalım, atıl olmasın. Güzel bir tüfek. Hepiniz hoşça kalın.